Ya kına geceliğimi giyerdim.
Aşkım biz ya.
Biz ya. Sen sus. Giy.
Allah'ım dedim ceketi.
Çıkar
Aynen ceket çıkar.
Çıkaramam.
Ha tamam. Ha, o zaman giy.
Hadi gidelim.
Zaten büyük.
Aşkım sen erkek olmuyorsun.
O ne demek be? Heh. Kocam demek. Kocam.
Hı. Zaten uzun kollu.
Mert'ten bir bahşiş isteyeceğim şimdi.
Ya onun için beni göndermişler. Ben de isyanlardaydım.
Ya saçmalamayın. Onu
Bugün senin kınanı yakıyorum.
Ay saçmalamayın ağlarım.
Gözü de var.
Herkes kendi evine. Hadi.
Ya. Tam oldu kız. Ağla ağla.
Abi göbek atalım be ya.
Dönün. Tarafa dönün. Biraz geniş açı alalım.
Tamam.
Aynen geniş açı biraz. Yine kız var. Düz değilim bari.
Ay çok komik.
Bu se. Bu se.
İşte önce eğleniyoruz sonra ağlıyoruz.
Ay bu çok komik ya. Biraz daha müzik sesi alabilir miyim?
Ya böyle tavaf ediyor gibi başım döndü.
Yabancı şarkı yok.
Yavaş yürüyün yavaş.
Allah'ım ya, Aynur ya.
İkon ya.
Al bu pomponla da sen Mesai'ye bak. O kadar hızlı ki bu. O sıra ben.
Ya Dilo'cum ya.
Buse. Buse kalkmamız için zor tutuyor kendini.
Sen kalk sen de oyna.
Ya Allah sırayı olmayanlara ver ya Rabbim.
Takamamışlar aşkım. Şey. Aç aç. Yok böyle böyle. Arkası düşmek üzere.
Ama bir şey götürülmesi gerekiyordu kınada ya. Ne kınada ne veriliyordu Oğuzhan?
Oğlum eline şey takılıyor, takılıyor işte.
Kına yakılır normalde.
Çeyrek. Çeyrek takılıyor.
Altın altın. Ha doğru çeyrek.
Kınanın üstüne çeyrek takılıp yakılıyor.
Çeyrek almadın mı sen şimdi?
Aynur'un surata bak.
Çeyrek alsaydın
Oğlum haberim yok ki.
Aynur'un surata baksana. Bak bak Aynur'un surata baksana bak. Bak şimdi.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do? And it come from you.
Mert baskı yapacak sonra onu tek yapacağız.
Ben de
Tek
Gel kalk. Gel. Gelinimiz gel. Ortaya ortaya.
Şunu açayım ayol önce.
Ben öyle kal. Gelinimiz de pek güzelmiş.
Maşallah su gibi maşallah. Kız geç orada oyna. Hemen ağladı.
Beni böyle ciddiye alamıyor.
Aşkım orada orada.
Oy, oy. Ben şimdi bu oyunları bilmiyorum ya. O böyle yapma. O böyle elini sal. Benim duygulanmam normal mi?
Oh, oh. Gelinimiz de çekti. Çerez yaptı.
Kendime duygulanmam var.
Oh! Diyorum da Hadi bay.
Kanka para.
Söyle, söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyebiliyor muyuz?
Evet. Ay, bu şarkı çok kasvetli ya.
Ağla. Ağla.
Kınada bu olur.
Aileni düşün. Arkadaşlarını
Kendine bırak.
Kankilerini düşün, kedini düşün.
Beyza.
Kendine bırak.
Ağlar zaten. Çekil Dilara. Yandan koy.
Yandan koy.
Dilara.
Yandan. Ha buradan mı? İyice. Ha evet.
Biraz daha çek.
Biraz daha çekil yana.
E şey, mendilleri verelim.
Biz yanlarında otur.
Burada burada.
Evet oturun.
Çökelim, çökelim ama yere.
Evet çömezsin herkes.
Canım vallahi yok. Üçüncü kocan gelsin de alacağım.
Elini açmıyor. Gelin elini açmıyor.
Açmıyor. Ben vereyim, çekilin.
Hadi hadi ver.
Gel gelinin.
Geri alırım ama.
Oradan önünden çekilseniz aşkım. Kapatıyorsun.
Evet gelinin.
Gelinin Görümcesi.
görümcesi.
Bir altın bilezik.
Ben köyümü özledim.
Gelinin görümcesinden bir altın bilezik. Açama artık.
O gerçek altın.
Evet, gerçek altın. Gerçek altın. Ama olmuyor.
Olacak olacak.
Altın olursa çıkmaz.
Çıkmaz. Eline koyalım o zaman.
Tamam,
Elinin içine koyalım.
Ol aşkım.
Ya hayır. Araya gireceğim. Mal mısın o ne? Ay,
Yıkayacaksın.
Aşkım
Serçe parmağını hemen yapalım.
Dilara sen de çek biraz aşkım. Yana gel.
Azıcık gel aşkım.
İki tane iki elle mi?
Yok yok yeter. İstemiyorum. Sen çok aldın. Sen elinle mahvoldun. Ama eline geçireceğiz komple.
Aynen öyle.
Şöyle, dur öyle değil.
Erkeklerin gelmesi lazım.
Yani ağlıyor.
Hayır ağlamıyor. Ağlamıyorum. Gözüm doldu ama ağlamayacağım.
Yiyeceğim seni.
Ya istemiyorum ben bunu.
Yıkacağım ya.
Ne kutu diye mi?
Ya tamam
Erkeklerin gelmesi lazım.
Şimdi Mert gelecek, bekle.
Bekle.
Kocanı bekle.
Altınla bekle aşkım.
Tekrar gelin elini açma yapmamız lazım. Tekrardan gelin elini açma yapmamız lazım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Ben şöylesine de denk geldim. Erkekler bir tarafta, kadınlar bir tarafta.
Kanka yöre yöre değişiyor ya.
Aynen. Denk,
Ben de ona denk geldim.
Kadınlara ait bir şey ya zaten.
Yo denk geldim. Bizzat katıldığım da oldu.
Aynen ben de öyle gördüm. İki salon var yan yana.
Doğru.
Salonun biri erkek biri kadınlar. Erkeklerden biri yani o damat gidiyor oraya kına yakılıyor. Hatta bazen şey yapıyorlar.
Aynen.
Bu kase mase kırmayı da kınada yapan var.
evet.
Aa, hiç görmedim ben onları.
Kendi abimin evlendiğinde kınasına da katılmıştık biz.
Neyse, çıkarttım
Hadi gene iyisin. <laughs> Düğünü de yaptın mı burada? Oh.
Bitti.
Sürpriz mürpriz diyordum, bir evlilik falan olur mu acaba?
Bilmiyorum ki, bakacağız.
Var mı düşünce?
Var ya, ne olmaz.
Burada.
Burada nikah olur ya, düğün olmaz.
Peki kızlar kına yapıyor. Biz erkekler evi olarak bir bekarlığa veda tarzı bir şey yapsak.
dansöz, Mansöz.
Dansöz, <laughs> böyle meyve suları ol, iyi olmaz mı?
Sonra burada katliam çıksın.
Vallahi.
Hayır, kızlar evine verilmeyecek, en sonunda verilecek.
Bazılarında şey var çok fena. Dansöz çok sever. Siz var mı sizde mesela?
Kanka, yerler bizi.
Bir eğlenelim yani biz de erkekler evi olarak. Bu
Nasıl eğleneceksin burada?
Burada verilmemesi imkansız.
Biz arada, arada çıkarız eğlenme.
Verilmemesi imkansız burada dansöz
Ama eğleniriz. Kızlar eğleniyor. Biz de eğlenelim.
Tamam eğlenelim. Hadi nasıl eğleneceğiz? Görkem.
Bilmiyorum hiç.
Nasıl eğleneceğiz burada şimdi?
Dansöz çağıralım. Biz de güzel yemekler.
Nerede Murat?
Sanki bu hikayede yanan daha çok Ferhat olurmuş gibi geldi bana ama bilmiyorum yani.
Yok abi ya.
Ferhat Orada bak peruklarımız var kanki.
Yok abi beni karıştırma böyle.
Direkt dansözle dans edecek isim Murat.
Öyle bir damardan verdiniz ki ya.
Evet, ne gerek vardı?
Ya bir
Vallahi ben de ağlayacağım.
Kınayı getir aney, kınayı getir Aney.
Ağlar ya o. Ağlıyor zaten.
Parmağın batır aney, parmağın batır.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsi moda girmiş ha.
Bu gece misafirem, bu gece misafirem. Koynunda yatır aney, koynunda yatır aney. Kalada var çeperler, kalada var çeperler. Çepere su serperler, çepere su serperler. Irak yoldan geleni,
Tamam yaktık, ne zaman bitecek cidden?
Irak yoldan geleni, terli terli öperler, terli terli öperler.
Dilara kapıyı tutun da onlar erkeklerden.
Ha, ben kapıyı tutacağım.
Para isteyeceğiz.
Onu ben tutacağım. Ben tutacaktım.
Paylaşalım. Şuraya tam benim.
Giremezsiniz. Kapıyı tutuyoruz. Kına gecesi var evde. Mert nerede? Damat nerede?
Ya da kirvesi kim bunun?
Hadi.
Bunun kirvesi kim?
Hadi Kirve nerede? Kirve değil kanka şey. Kirve değil. Ne diyorlardı?
Sadıç.
Sadıç. Nerede Mert nerede?
Oğlum sağlam dur. Ezer geçmez. Geçerler bunlar bizi.
Çok seviyorum dedi.
Hadi hepiniz. Sadıç.
Sadıç.
Mert kapı açılmıyor.
Sadıç. Kapının anahtarı kayboldu.
Kapıyı açmıyorlar.
Gel Mert geldi Mert.
Kusura bakma biraz ince ama. Buse.
Ne?
Hiçbir şey yok güzel.
Kusura bakma biraz
İbana, İbana
Ne vereceğiz ki şu an?
Yo getirmeniz lazım.
İndirin mangırları abi. Borç falan yok. Borçlu kız mı vereceğiz?
İnsan bir haber
Borçlu kız mı vereceğiz? Dur ya.
Bak arkadan geçir önden bağla.
Yaz haftaya al haftaya.
Aynen.
Ha, oradan bağla. Önden de bağla.
İşte gel hemen halledelim.
Bağlamayı sen yap.
Ne kadar vereceksin?
İşte geliyoruz.
Ne kadar vereceksin? Ona göre açacağız kapıyı.
Bir şey alın.
Güzel bir şey alacağız zaten.
Vallahi yanımızda nakit yok ama üstümüzden bir şeyler verebiliriz
Üstünü ya istemiyoruz.
Hayır aç, bize para ver borç.
Saatleri verelim.
Ne kadar vereceksin? Ne kadar vereceksin?
Ona göre.
Ne kadar vereceksin? Ona göre kapı açılmıyor.
Açılmıyor dur.
Açılmıyor. Ne kadar vereceksin ona göre.
Tamam.
Aa, tamam.
Bende var mı?
Tamam,
Biz çabuk kabullendik. Yalnız biz çabuk kabul. Ucuza mı
Müzik alabilir miyiz?
Gel.
Sen ağladın mı? He? Ağladın mı sen? Kıyamam.
Şimdi ayağa kalktıysa duvağını kaldıracak.
Ağlattın
Bey. Ayağa
Ben ona istediği her şeyi alırım. Yeter ki istesin.
Şimdi duvağını kaldırıyorsun. Alnından öpüyorsun.
Şaka mı?
Ben hiç yüzme bilmiyorum biliyor musun?
Ben de
Oy kurban oldum. Niye ağladın sen? Tahmin ettiğim şey değil mi? Aklım gitti.
Ay korktum.
Çekil oradan Görkem.
Sen bu gerçek o zaman çok üzüleceğin gibi geldi aşkım bana. Çok korktum. Benim de gözüm doldu vallahi. Oy.
Ne yapacağız, oynayacağız mı?
Ben yaptırdın mı abi?
Evet şurama yaptım.
Evet. Bir, iki,
Hadi bir tane daha, bir tane daha. Bir, iki, üç. Kaldım kanka. Oğlum bana doğru.
Maske geldi.
Ya çocuk ne yapacağım? Hadi gel kına yapacağım sana.
Bana da mı kına?
Evet. Hadi gel otur.
Kına müziği alabilir miyiz?
Bir müzik alabilir miyiz?
Ben yanına mı?
Evet. Ha, küçük yapacağım zaten.
Hiç anlamıyorum ki.
Peçete istedik ama.
Ee, şey nerede? Eldiven nerede?
Kulağımı indireyim.
Şey yap.
Çok da az değil gibi geldi mi?
Ne?
Çok da az değil gibi ama.
Çok az ver bana.
Gizem bileziğini aldın mı? Bilmiyorum.
Yüzünü kapatma aşkım.
Hayır burada bak ha, koymuş oraya.
Gel buraya.
Abi yerimizi aldık. Aşkım bizim yerimizi aldık. Oh.
Bayağı uğraşmışsınız ya.
Tabii ki Leyla hepsini.
Hmm.
Evet.
Ama çok yakışmışsın.
Saçmalama.
Vallahi billahi. Fragman gibi oldu.
Tamam. <laughs> Çok iyi oldu.
Hoşuma gitti.
Benim gitmedi.
Niye gitmedi? Vallahi çok yakışmış.